Herkese selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz çok güzel bir Photoshop atölye çalışması başlattık. Şimdi ben size benim hakkımda kim olduğum, fotoğrafla nasıl bağlantım olduğu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Uzun yıllardır fotoğraf çekiyorum ki yirmi yılı aşkın zamandır. Ondan önce de video çekimleri yapıyordum. Photoshop'la fotoğraf iç içe bir kavram olduğu için her zaman kendimi Photoshop, Lightroom gibi bir konularda yetiştirmeye çalıştım. Kısa film çalışmalarım oldu. Çancılar, otizm ve birkaç tane. Onu da kısa film çalışmayı da gerçekten çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz biraz fotoğrafları bir izleyelim. Ben birkaç tane fotoğraf buldum, koydum. Çok fazla fotoğrafım var çünkü gitmediğim, çekmediğim yerler yok diyebilirim. Örneğin bir Venedik fotoğrafı arkadaşlar. Hatta geri geliyorum sizin için. Gündüz fotoğrafı, değil mi? Devam ediyorum. Yapacağımız çalışmalarda, Photoshop çalışmalarında burada görmüş olduğunuz aynı fotoğraf karanlık, yani geceye çevirmişiz fotoğrafı ve ışıkların düşüşünü, ışıkların nasıl etki ettiğini, hatta ve hatta kontrastın fotoğrafa nasıl etki ettiğini öğreneceğiz. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Hatta ben fotoğraf işleyeceğim bu şekil. Size de fotoğraf dosyasını vereceğim. Beraber işleyeceğiz. Bu çalışmalar gerçekten sizin Photoshop konusunda gelişmeniz için inanılmaz. Yine bir Venedik fotoğrafı. Dikkat edin. Dikkat edin arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu Venedik fotoğrafını gördünüz. Aynı fotoğraf. Silmelerimi yaptım. Işıklarımı uyguladım. Burada dikkat edeceğimiz çok önemli bir konu olacak. Pencereler. Dikkat edin. Bu çalışmayı yaptıktan sonra, zaten bu çalışmaları öğrendikten sonra fotoğrafa bakışınız çok değişecek. Kesinlikle bunu söylüyorum. Yani gündüz fotoğraflara bakarken pencerelerin nasıl ışıklandırılacağını, gece pencerelere bakarken yaptığınız ışıklandırmanın ne kadar doğru olduğunu göreceksiniz. Devam edelim arkadaşlarım. Bir Photoshop, ya bir tek bunu Photoshop'la kıyaslamayalım da her konuda bir çalışma yapmak, bir şeyler vermek istiyorsanız inanın bana iyi bir birikiminizin olması gerekiyor. Neyse devam edeceğiz. Görüyorsunuz yine bir Paris fotoğrafı. Hatta şurada e, gördüğünüz e, sensörde leke var. Pentax fotoğrafı arkadaşlar. Eski bir Pentax K on D, bizim ünlü Pentax K on D'miz. Aynı fotoğrafı gördünüz. Işıklandırmışız.
Işıklandırma yaparken buradaki yansımaların da ışıklandırmasını çok iyi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Siz birilerine bir şey vermek istiyorsanız bir birikime sahip olmalısınız. Yani siz kendi kendinize ben iyiyim diyemezsiniz. Mütevazi olup iyi fotoğraflar çekmelisiniz ve fotoğrafın her dalını çekmelisiniz ya da çekmeye çalışmalısınız. Bu makro olur, bu ornito olur, diğerleri olur. Yoksa tek bir konuda bir yere varma şansınız çok zor. Arkadaşlar bakın, Uşak'ta bir fotoğraf. Bu fotoğraf yine gündüz çekildi. Şu gördüğünüz ışıklar sönük, simsiyah. Biz ne yapıyoruz? Işıklandırmaları bildiğimiz için. Bakın aslında siz bunu ışıklandırma olarak görüyorsunuz. Yarın fotoğraf işlemeye başladığınızda bu teknik sizin tüm fotoğraflarınızı değiştirecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Hızlı geçmeye çalışıyorum yani neler öğreneceğimizi. Yine Paris'te bir fotoğrafımız, ünlü köprümüz Alexandra. Şimdi arkadaşlar yine tonlamalar, ışıklar, her şey kullanılarak fotoğraf oluşturulmuş. Gördünüz. Bunların hepsini yapacağız. Yansımamız da var. Vesaire vesaire diyorum. Devam ediyorum. Yani bu, bu tekniklerin hepsini öğreneceğiz. Bu teknikler sizi bir üst seviyeye taşıyacak. Yine basit bir fotoğraf arkadaşlar. İzliyorsunuz. Fotoğrafı başlamışız işlemeye. Burada dikkat edin. Siz birinci fotoğrafta bunu göremiyorsunuz. Ama burada aslında içeride bunlar var. Bakın arkadaşlarımıza hep söylüyoruz çalışmalarımızda, atölye çalışmalarımızda. Bakmak ve görmek. Bir fotoğrafa sadece bakıcı olarak bakmayın. Görmeye de çalışın. Yani siz görmeye başladığınız anda her şey çok farklı olacak. Evet, yine bir fotoğrafımız var. Model çalışmamız. Arka planda oynama yapmıştık. Şunu netleştirmeler, şunlar, bunlar. Tabi bunların tonlamaların hepsini öğreneceğiz arkadaşlar. Yine biz şöyle bir şey yapacağız. Ben yedi yıldır dernek, fotoğraf dernek başkanlığı yapıyorum arkadaşlar. Atölye çalışmalarımız oluyor. Mesela uzun pozlamaya gidiyoruz. Her türlü fotoğraf çekimine gidiyoruz. Burada da aynı şekilde bir modelin nasıl ön plana çekileceğini, siyah beyaz tonlamanın nasıl olduğunu görüyorsunuz. Bunların hepsini öğreneceğiz. Steel wool çalışmamız. Biraz önce demiştim ya, atölye çalışmalarına gidiyoruz. Biz steel wool çekimine gittiğimizde bunları kayıt altına alacağız. Nasıl çektiğimizi, çektikten sonraki işlemlerimizi, çekmeden önce aldığımız önlemleri, steel wool'u nasıl çevirdiğimizi vesaire vesaire anlatacağız arkadaşlar. Video olarak bunları sizin görüşünüze sunacağız. Yani siz de bunu öğrenmiş olacaksınız. Steel wool çalışmaları güzel çalışmalar arkadaşlar. Devamında steel wool'dan sonra Samanyolu çalışacağız arkadaşlar. Samanyolu'nun ne zaman çıktığını programımız var. Onu kuracağız. Devamında Samanyolu için bekleme yapacağız. Bölgelerimizde Samanyolu çekimi için arkada ışığın olmaması vesaire bir sürü sistem var. Bir sürü özellik var. Bir sürü kural var diyelim. Bunları tek tek videolu çekimlerde göreceksiniz. Yani Samanyolu çekimini öğreneceksiniz ki biz çektik. Bu bir teknik arkadaşlar. Photoshop'ta yapılan bir teknik. Vortex dediğimiz. Ee, çok eski bir teknik. Yani altı yedi yılı aşkın süredir. Belki daha fazla, tam bilemiyorum. Bu tekniği de öğreteceğiz. Bu teknik de olacak. Hepsini yapacağız. Şimdi Photoshop çalışması yaparken tabii sizin de ne olduğunuzu, kim olduğunuzu birilerinin bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yine drone çalışmalarımız olacak arkadaşlar. Drone fotoğraflarında dikkat etmemiz, işlemelerde dikkat etmemiz, e, uzun pozlama fotoğraflarımız, yani bir trenin geçişinde nasıl fotoğraf çekeceğimizi, ön modelin nasıl duracağını, siyah beyaz Diyarbakır fotoğraflarımız. Çok bölgeye gittim arkadaşlar. Çok bölgede fotoğraf çektim. Siyah beyaz bir fotoğrafın nasıl vurgulanacağı, siyah beyazın kaç tondan oluştuğu, yine Diyarbakır'da güzel bir fotoğraf. Tonlamaların nasıl olması gerektiği vesaire. Yine Tayland'dan bir fotoğraf. Bunda da yine siyah beyazın nasıl vurgulanabildiğini, nasıl vurgulanması gerektiğini beraber çalışacağız arkadaşlar. Yine renk tonlamalarının nasıl olduğunu ve sualtı fotoğrafı. Ben sualtı fotoğrafı da çekiyorum. Sualtı fotoğraflarının nasıl işlenilmesi gerektiğini, su altında fotoğrafın nasıl çekildiğini ki bunların videosu var zaten. Daha sonra sizlerin beğenisine sunacağım. Uzun pozlama, uzun pozlamada şu görmüş olduğunuz yaprakların tonlamalarının nasıl yapıldığını, nasıl yapılması gerektiğini anlatacağım. Anlatmanın yanında bu çekimlere çıkacağız. Çekimlerden sonra çektiğimiz fotoğrafları beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Yani konumuz fotoğraf, Photoshop ve fotoğraf. Belgesel fotoğraflar çekeceğiz. Belgesel fotoğraf çekimlerinde fotoğrafları nasıl patlatmayacağımızı, nasıl vurgulu yapacağımızı, siyah beyaz tonlamaları, uzun pozlamalarda renk tonlamalarının biraz önce söyledim nasıl kullanılacağını, foça fotoğrafı, Kula peri bacaları fotoğrafında şu ışıklandırmaların nasıl yapıldığını vesaire. İşte buradan gidiyoruz. Burası Urfa'da çekimler, işte Akşehir'de yaptığımız çekimler, Konya'da yaptığımız çekimler, Van çekimlerimiz, Adana, Motosiklet yarışlarımız. Bu şey çok önemli arkadaşlar. Şu şeyi bir anlatmak istiyorum gerçekten. Cirit. Cirit fotoğraflarında çekim tekniklerinin nasıl olması gerektiğini anlatacağız, göreceğiz. İşleme tekniği de çok zor gerçekten. Ee, devamında Ornito. Ornito da çekiyoruz. Çekiyorum yani. Fotoğraflar hepsi benim arkadaşlar. Hiçbirinin <laughs> telif hakkı yok. Hepsi benim. Şurada görüyorsunuz Ornito'nun nasıl çekildiğini. Beraber ben zaten Ornito çekimlerimin tamamını videoya alıyorum arkadaşlar. Çok fazla Ornito fotoğrafım var. Ornito'nun nasıl beklenildiğini, giysilerimizin nasıl olduğunu tek tek videolarda göreceğiz ve fotoğrafın nasıl işlenmesi gerektiğini de Photoshop'ta göreceğiz. Ee, devamında makro fotoğrafı, işte mantisin nasıl çekileceği, daha yakın, şu göze yakın close-up lenslerimiz var, onların nasıl kullanılacağını hepsini göstereceğiz. Ben Sony A yedi iki kullanıyorum arkadaşlar. Ee, Ornito lensim var, makro lensim var. Yine mantislerin hikayesi. Sonra kelebeklere, öncelikle örümceklere geçeceğiz. Örümcekleri göreceğiz yakın çekimlerle. Artık bunlara yakın çekim diyemiyorum çünkü bunlar makro lensle çekildiği için daha önce öğrencilerimiz atölye çalışmalarında on sekiz elli beş ile bile çok güzel makro çekilebildiğini gördüler. Bu, bu eğitimleri verdik. Yani on sekiz elli beş ile de böyle bir makro çekebilirsiniz. Makro lenslere çekilmiş kelebekler. Bu bunların nasıl işlenildiğini, arka plandan öndeki modelin nasıl ayrılabileceğini, bunları tek tek Photoshop'ta beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Hızlı gitmek istiyorum. Evet, Lightroom üç. Uzun yıllar önce, yani bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar. Ee, tabii böyle bir şansımız yoktu videoda falan anlatalım edelim. Böyle anlatıyordum Lightroom'u. İşte işaretliyorduk falan böyle. İşaretlerimiz oluyordu. Dosya oluşturuyorduk ve bu dosyayı insanlar indiriyordu hep. Ya böyleydi. O zamanlarda Lightroom anlatıyorduk. Diyarbakır fotoğraflarımız, işte Belarus'ta siyah beyazın yansımaları nasıl olduğu, Roma'da siyah beyazın, işte Paris'te Notre Dame'un işleyeceğiz. Bunu, bunu hatta arkadaşlar bu fotoğrafı e, biz e, geceye çevireceğiz. Göreceksiniz bu her yeri sildiğimizde, beraber çalıştığımızda. Aynen bu şekil Paris'te, Lviv'de, işte Ukrayna'da bir, bir ilkbahar, bir kış fotoğrafına bakacağız çekimlerimize. Venedik'te, Venedik gerçekten fotoğraf konusunda inanılmaz, inanılmaz bir ışık potansiyeline sahip arkadaşlar. İnanılmaz. İşte Venedik bambaşka bir yer. İşte Tayland'a gideceğiz, Hollanda'ya gideceğiz falan, böyle bir sürü yere gidip fotoğraflar işleyeceğiz. Ya bende çok fotoğraf var. Beraber işleyeceğiz zaten. Çoğunu işlemedim hard disklerimin. Bekliyorum. Bosna Hersek'e gideceğiz. Yani demek istediğim çok güzel şeyler yapacağız. Bakın arkadaşlar, ben size bir şey izleteceğim şimdi.
Ben bunu örnek olarak şimdi yine şu bölgeyi aldım.
Photoshop eğitimlerinde yıllar önce mesela şurayı sileceğim, yani kadrajımı ayarlamışım.
Aldım.
Kadrajımda bir bölge eksik kalmış. Burayı tamamlayacağım.
Mouse'umu tıkladım.
Bunu Stamp Tool'la alttan kopyalaya kopyalaya yapıyordum.
Tam geldim. Diyorum ve devam ediyorum.
Anladınız mı? Ama şimdi ne yapıyorum? Şimdi Photoshop yapay zekayla bunlar o kadar basite indirgendi ki elimizde böyle bir nimet varken niye kullanmayalım arkadaşlar? Şu gördüğünüz işlemleri ben dakikalarca uğraşıyorum. Ama şimdi tek tuşla yapıyorum. Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Hepsini arkadaşlar, hepsini öğreneceğiz. Hiçbir sorun yok. Sonuna kadar gideceğiz. Beraber fotoğraf işleyeceğiz. Bu olaydan gerçekten çok zevk alacaksınız yaparken. Söyleyeyim size. Neyse, başka bir şey göstermek istiyorum şu anda. Bakın arkadaşlar. Photoshop'ta fotoğrafı bu hale getirmişim. Şimdi ilk halini görüyorum Photoshop'un. Gördünüz mü? Buradan başlamışım silmeye. Dikkat edin. Bakın ne kadar basit. İşte biraz önce gösterdim ya size. Artık burada o kadar kolaya indirgenmiş ki her şey ki hepsini öğreneceğiz. Hepsini yapacağız arkadaşlar. Bakın. Lambanın nasıl konacağını, lambanın nasıl ışıklandırılacağını vesaire vesaire vesaire. Hepsini arkadaşlar. Hepsini. Yani bunların hepsini ben yıllardır yapıyorum. Çok mu şey biliyorum? Kimse çok şey bilemez zaten. Sadece kendimi geliştirmeye çalıştım. Bir sürü insana fotoğrafı sevdirdim. Onlara Photoshop'u, fotoğraf çekimlerini öğrettim. Ben her türlü fotoğrafı çekiyorum arkadaşlar. Haftada mutlaka iki gün fotoğrafa çıkıyorum. Bu nedenle fotoğraf konusunda nasıl işleneceği, nasıl olması gerektiği konusunda bir birikimim olduğuna inanıyorum. Ve ayrıca otuz tane proje çalışmam var. Proje çalışıyorum. Hepsini, bilgilerimi, birikimlerimi sizle paylaşacağım. Umarım size bir şeyler verebilirim. Umarım sizlere bir şeyler öğretebilirim. Bu benim için çok büyük bir mutluluk olur. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.